400 liralık bisikletle soyguna gelen hırsız motosikleti çaldı. Bisikleti de orada bıraktı gitti. Ancak hırsızın bıraktığı bisikletin fiyatı daha yüksekti. Çalınan motosikletin sahibi hırsız anlayışlı çıktı dedi.
Ne kadardı motorun değeri? Motosiklet 300 milyon.
Yerine bisiklet bırakmış. Hırsız anlayışlıymış yani.
Geldiği bisiklet gözüne kestirdiği motosikletten değerliydi. Ama o bunun farkında değildi. Kendi bisikletini bıraktı, tercihini motosikletten yana kullandı. 100 lira zarara uğradı.
Kamerayı fark etmiyor. Motoru götürüyor. Bisikleti bırakıyor. Artık ne yapmak istiyorsa hırsız arkadaş.
İbrahim Bilgili motosikleti 2 yıl önce almıştı. Ayağını yerden kesiyordu. Kitlemeye gerek bile duymadığı o motosiklet hırsızın hedefi oldu. Hırsız apartmana bisikletle geldi. Yeni bisikleti bıraktı, motosikleti alıp kaçtı.
Gece saat 3'te çalınmış ya. Sabah fark ettim. Evet, yerine bisiklet bırakmış. Hırsız anlayışlıymış yani. Evet, hırsız çıktı. Bisikleti bırakmış, mobileti götürmüş.
Kırığı döküğü yok herhalde.
Bilgili motorunun çalındığını görünce başta üzülmüştü. Hırsızın bisikletini görünce motoru çabuk unuttu. Çünkü çalınan motosikletten değerliydi o bisiklet.
Bisikletin değeri ne kadar?
Bisikletin değeri 300-400 milyon benim gözüm. Daha fazla belki.
Soyguna gelen hırsız bilmeden de olsa soyularak kayıplara karıştı. Polis şimdi her yerde onun peşinde.
Çekiyorsun ya.